Banka hesabı açmak aslında kritik konulardan bir tanesi oluyor. Banka hesabı açmak için de şirketin kurulumuyla birlikte aldığımız oturum izniyle Dubai'ye gidiyoruz ve o oturum iznini bankaya göstererek esasında bir banka hesabı açılımı gerçekleşiyor. Tüm işlemler aslında böyle birkaç hafta içerisinde bitiyor diyebiliriz. Yani orada en uzun kısım bazen banka hesabının açılımı olabiliyor. Çünkü işin ne olduğuna bağlı olarak bankalar bazen o hesabı açmak istemeyebiliyor.
Orada çok garip bir denge var, onu da vurgulamak lazım. Bazı bankalar bazı free zone'lara çok daha yakın ya da bazı free zone'lardaki doğru kişileri tanımak bazen banka açılışını kolaylaştırıp zorlaştırabiliyor.
Doğru kişiyle, en azından bunu bilen birisiyle çalışmak faydalı. Çünkü dediğin gibi işte ne bileyim X bankası Y free zone'una olan şirketleri çok açmıyor gibi şeyler çok fazla duyduk biz de.
Dolayısıyla çok zaman kaybı yaşanabiliyor orada. O yüzden hani birkaç haftada her şey hallolabildiği gibi aylarca bunun etrafında sürünen insanlar da var. Hala banka hesapsız dolaşan bir sürü şirket de var. O yüzden o şey çok kıymetli. Doğru iş için doğru free zone eşleşmesi ve o free zone'la doğru çalışan bir bankayla iletişimde olma konusu.